Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Envarul Aşıkîn dersimizi okuyoruz. İbn Abbas radıyallahu teala anhuma buyurdular ki İbrahim aleyhisselam, İbrahim aleyhisselamın bahsindeydik. Ne vakit kırk yaşına vardı, Cebrail aleyhisselam onun katına gelip dedi ki Hak Teala Hazretleri selam eyler. Ve buyurdu ki bu kez seni Nemrud'a gönderirim. Var onun ile cihad eyle ve ondan korkma, ben seni saklarım, korurum. Ve onun üzerine galip eylerim dedi. Allah Celle Celaluhu Nemrut'a gitmesi için emir gönderiyor Cebrail aleyhisselam ile e, İbrahim aleyhisselama, Halilullah'a. İbrahim aleyhisselam Nemrut ve kavmi katına gelip onları Hakk'a davet eyledi ve dedi ki niçin haktan gayriye tapı? Allah'tan başkasını niçin tapıyorsunuz? Bilirsiniz ki Allah haktan gayrı tanrı yoktur. Niçin hakka tapmazsınız dedi. Ve sanamları kırdı, putlarını kırdı onların. Kafirler dediler ki İbrahim aleyhisselamı oda atmak gerektir. Dediler ki madem bu bizim putlarımızı kırdı, bunu yakmamız lazım. Öyle olduysa Nemrut İbrahim aleyhisselamı zindana koydu ve ayağına demir vurdular. İbrahim aleyhisselam diledi ki zindanda namaz kıla. Demirden kılamadı. Gayet mahzun oldu. Öyle bağladılar ki İbrahim aleyhisselamı e, hareket edecek durumu yoktu yani. Namaz kılamadı ve çok hüzünlendi diyor namaz kılamadığı için. Derhal Cebrail aleyhisselam geldi, selam verdi ve buyurdu ki Hak Subhanahu ve Teala selam eder. Dedi ki sabreylesin. Biz onu zindandan, ben onu zindandan çıkaracağım ve yardım edeceğim. Onların üzerine galip olacak dedi. Ve cennetten Cebrail aleyhisselam döşek getirdi. Sündüs'ten ve istibraktan. Yani bir takım e, ipek bunlar, cennet ipeği. Ve bir yeşil hülle getirdi ve daam getirdi. Bir güzel yeşil elbise getirdi ve de yiyecek getirdi İbrahim aleyhisselam. Dedi ey Allah'ın peygamberi sabreyle. Senden mukaddem, senden önce gelen nebiler, peygamberler sabreylediler. Ama sana olan kerem hiçbir peygambere olmadı dedi. Daha önceki hiçbir peygambere sana ikram edilen, ikram edilmedi. Çünkü o Halilur Rahman biliyorsunuz. Ulul Azm'ın ikincisidir. Yani peygamberimizden sonraki en yüksek peygamberdir. Ondan sonra Cebrail aleyhisselam gitti. Bir gün Nemrud aleyhillâne emretti ki İbrahim aleyhisselamı oda atalar. Ateşe atın diye emir verdi. Bir ay ottan gedirdiler, bir yere cem ediler. O kadar kinleri var ki bir ay boyunca odun topladılar. Onu yakacak, ateşi yakmak için topladılar. Hiçbir hayvan odun getirmeye razı olmayıp hemen kaçtılar. Hiçbir hayvan kaçtı, tutma, tutamadılar hayvanları yüklesinler. Ancak katır razı oldu ve getirdi. Bes o sebepten katır doğurmaz olup kısır kaldı. Katırın nesli yoktur ondan dolayı.
Ondan sonra ol odunu yedi gün yaktılar. Topladıkları bir ayda topladıkları o ateşi yedi gün yaktılar. Ama bilmezler idi ki İbrahim aleyhisselam o da nice atalar. Tamam, böyle büyük bir ateş yaktık. Ateşin yanına da yaklaşılmıyor. Nasıl atacağız bu ateşin içine? İbrahim aleyhisselam bilmiyorlar. Derhal iblis gelip onlara mancılık öğretti. Şeytan geldi. Bir rivayette burada şeytan, bir rivayette farklı. Mancınıkla uzaktan atın dedi. Ateşin ortasına düşsün. İbrahim Aleyhisselam'ı ol mancılığa koyup oda attılar, ateşe attılar. Eli ve ayağı bağlı cemi yerler ve gökler ve cemi feriştahlar feryat ettiler. Ve dediler ki ya Rabbi İbrahim senin hem kulun hem Resulündür. Ateşe attılar ve yeryüzünde sana, sana ibadet eder kalmadı. O da ölürse, yani ateşte yanarsa. Hak Teala Hazretleri buyurdu ki İbrahim benim kulumdur ve halilimdir, dostumdur. Benim ondan gayri halilim yok. Ondan başka dostum yok. Ve ben onun tanrısıyım. Onun benden gayrı tanrısı yoktur. Eğer sizden yardım ister ise yardım edin. Ve eğer benden ister ise ben feryat edenlere yardım ederim. Bes İbrahim Aleyhisselam Hak Teala Hazretlerine yüz tutup dedi ki ya Rabbi bana yardım eyle. Düşmanım üzerine galip olayım. Kaçan ki İbrahim Aleyhisselam'ı oda attılar. Su hazinedarı gelip dedi ya İbrahim eğer ister isen cemi ateşi söndüreyim. Ondan sonra yel hazinedarı, yani melekler geliyor. Suya malik olan melek, yağmur yağdırmaya şeyli görevli olan melek diyor ki istersen suyu göndereyim ateş sönsün. Sonra rüzgar meleği geliyor, diyor ki ya İbrahim ister isen cemi odu havaya dağıtayım. Rüzgarı bir estireyim, bütün havaya dağılsın ateş. İbrahim Aleyhisselam dedi ki benim size ihtiyacım yok. Hasbiyallahu ve ni'mel vekil. Hadis-i şerifte zikredildiği gibi ahiru ma tekellem bi İbrahim Aleyhisselam hasbiyallahu ve ni'mel vekil hine ulqiye finnar. Ateşe atıldığı zaman son söylediği kelime buydu. Allah bana yeter, o ne güzel yardımcıdır. Kaçan İbrahim Aleyhisselam'ı o da yakın olduğu, tabi bunu dedim ya, ateşe atılmadan önceki son sözüydü. Ateşe fırlattılar. Ateşe yakın olduğu zaman Allah Tebareke ve Teala ateşe buyurdu ki ya naru kuni berden ve selamen ala İbrahim. Ey ateş, İbrahim'e emniyetli ve soğuk ol. Tabi bu buradan bir şeyin farkına varmamız gerekiyor. Yani Allah Celle Celaluhu ateşe yak demedikçe ateş yakamaz zaten. Yakan da Allah'tır. Soğutan da Allah'tır Celle Celaluhu. Onlar biraz sebep. Hazreti İbn Abbas radıyallahu teala anhuma der ki eğer Hak Teala Hazretleri berden demeseydi İbrahim aleyhisselam yanacak idi. Ve eğer selamen demeseydi soğuktan olur idi.
O zaman da soğuk çekerdi diyor. Sudi der ki ne vakit İbrahim Aleyhisselam'ı ateşe attılar, ol ot içinde su çıktı. Kızıl gül olup e, ve nergiz bitti. Nergiz çiçeği. İbrahim Aleyhisselam şey hani söylüyoruz ya bize cennet bahçesine döndü ateş birden. Çiçekler donandı falan. Onu söylüyor. İbrahim Aleyhisselam üç ay yedi gün onda oldu. O ateşin içinde kaldı. Allah Teala Hazretleri İbrahim Aleyhisselam'a bir harir gömlek, ipek gömlek gönderdi. Ve dedi ki ya İbrahim, bildin mi ki ot Hak Teala Hazretlerin dostlarını yakmaz. Hani Yunus Emre Hazretleri'nin buyurduğu mübarek söz var. Eğer aşık isen ölmezem gayrı. Eğer aşık isem ölmezem gayrı. Yani gerçekten velayet sırrını giyinmiş insanları ateş yakamaz. Sen bilmez misin ki benim dostlarım ateş yakmaz. Ve ondan sonra Cebrail Aleyhisselam'ı Allah'ın dostu diye iddia eden kişiler bunu deneyebilir yani. Cebrail Aleyhisselam'ı gönderdi. Dedi ki ya İbrahim, hiçbir dost gördün mü ki ot ile azap eyleye dedi. Sen hiçbir dostu gördün mü kendi dostunu ateşe yaksın? Olur mu? Olmaz. Ve nakildir ki Zuhretur Riyaz'da der, ne vakit Nemrut aleyhillâne İbrahim aleyhisselam'ı oda attı, ateşe attı. Cebrail aleyhisselam geldi dedi ki bana hacetin var mı? Bu meşhurdur, biz bunu biliyoruz meşhur olarak. Cebrail aleyhisselam geldi ki benden bir yardım istiyor musun? İbrahim aleyhisselam dedi ki sana hacetim yoktur. Hatta bunun daha geniş olarak şöyle anlatılıyor. Seni kim gönderdi diyor İbrahim aleyhisselam? Allah-u Teala. Allah-u Teala benim bu halimi bilmez mi? Bilir. O zaman tamam, benim sana ihtiyacım yoktur diyor. Cebrail aleyhisselam dedi Allah Teala hazretlerinden nefsini iste, sen olur. Yani kendinin kurtulmasını iste dedi. İbrahim aleyhisselam dedi nefsi mayuptur. Zahir olan padişahtan onu istemezem. Cebrail aleyhisselam dedi ruhunu iste. Yani şeyini, bedenin nefsi iste diyor. Nefsini kurtarsın Allah. Diyor ki nefs ayıplı bir şeydir. Allah-u Teala'dan bunu istemek ayıp olur diyor. O zaman ruhunu kurtarsın diye iste. İbrahim Aleyhisselam buyuruyor ki ruh ariyettir. Ariyet şey geri e, döner. Ruh zaten elimizde emanettir diyor. O geri verilecek, red olur. Cebrail Aleyhisselam dedi kalbini iste. İbrahim Aleyhisselam buyurdu. Odu kim yaktı? Ateşi kim yaptı? Cebrail Aleyhisselam dedi Nemrut yaktı. İbrahim Aleyhisselam dedi kim yaktırdı bu sefer? Cebrail Aleyhisselam dedi Hazreti Celil hükmettirdi. Allah Celle Celaluhu. İbrahim Aleyhisselam öyle ise Halil razı Celil'den.
Halil Allah'tan razıdır. Ateşi o yaktırdıysa biz ateşe düşmeye razıyız. Hak Teala Hazretleri o da dedi, benim halilime soğuk ol. Zira ki Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri Hazreti İbrahim'in sulbü pakindendir. İşte asıl nokta burası. Ateş yakamaz İbrahim Aleyhisselam'ı. Çünkü onun soyundan Hazreti Muhammed Mustafa gelecek sallallahu aleyhi ve sellem. Ee, İlahi bana od ile azap eylesen, bana söylesen ol bana sevgilidir. Ya Rabbi ben neyledim bana söylemezsin. Ve kaçan İbrahim aleyhisselam oda atıldı. O dedi ki Esselamu aleyke ya Halilallah. İbrahim aleyhisselam o vakit on yedi yaşında idi. Ve kuşlara İbrahim peygamberin üzerine şey kuşlar İbrahim peygamber üzerine saf bağladı. On yedi yaşında İbrahim aleyhisselam, biz şimdi on yedi yaşında daha çocuk diyoruz ya hani. İbrahim aleyhisselam on yedi yaşında gidip Nemrut'la, yani o zamanın en zalim kralı, ki bu zamanın krallarından çok daha beter, çünkü öldürün bunu dedi mi kimse itiraz da edemez, hesap da soramaz. Öyle bir durum. on yedi yaşında gidiyor Allahu Teala'yı anlatmaya. Bir zayıf, peki kuşlar İbrahim peygamber üzerine saf bağladılar ve o kuşlarda bir zayıf kuş var idi. Kendini oda bıraktı, ateşe bıraktı. İbrahim aleyhisselama muvaffakat eyledi. Bütün kuşlar etrafında halka bağlarken bir zayıf kuş vardı. İbrahim aleyhisselamla birlikte ateşe atladı diyor o da. Allahu Teala Hazretleri dedi ya Cebrail yetiş, ol zayıf kuş kendini helak eyledi. Ol kuş çun halilime muvaffakat eyledi. Benim katımda bin haceti var ise dil, şey bin haceti var ise dilesin vereyim dedi. Cebrail Sidretül Muntaha'dan Tarfatul Ayn içre indi, ol kuşu tuttu. Cebrail aleyhisselam anında diyor makamından indi, kuşu tuttu, yere koydu. Ve ta Hak Teala Hazretleri dediğin ol kuşa dedi. Ol kuş dedi ki işittim ki Hak Subhanahu ve Teala Hazretlerinin bin bir ismi vardır. Yüzün öğrendim. Bu bin bir ismin yüzünü biliyorum. Dokuz yüzünün, dokuz yüzün dahi öğrenem ta ki bin ola. Hak Teala ol kuşa dokuz yüz ismin dahi öğretti. Bin oldu. İmdi ol kuş bülbül oldu.
Evet. Ve bir feriştah geldi İbrahim Aleyhisselam ile oturdu. Ve ol feriştah gölge feriştahıydı. Hak Teala Hazretleri İbrahim Aleyhisselam suretinde İbrahim Aleyhisselam'a gönderdi. Nemrut sarayından gördü ki bir kişi İbrahim Aleyhisselam ile beraber oturur. Nemrut dedi, ya İbrahim, senin Tanrın ulu Tanrı'dır. Ben senin kadrin gördüm. Ottan çıkabilirsin, ateşten çıkabilirsin. İbrahim Aleyhisselam derhal ottan çıktı. Nemrut dedi, ya İbrahim, senin yanında bir kişi gördüm. Sana benzer idi. Ol kimdir? İbrahim Aleyhisselam dedi, ol feriştahtır. Geldi bana otta yoldaş oldu. Nemrut dedi, ya İbrahim, Tanrın katında ben senin hürmetini gördüm. Tanrın gayet azimdir. Senin Tanrına kurban etmek dilerim. Deyip dört bin öküz ve kırk bin koyun boğazladı. İbrahim Aleyhisselam dedi, Hak Teala onu senden kabul eylemez. Belki dinini terk edip dinime giresin dedi. Bu da çok önemli bir mevzu. Yani Nemrut kendi Nemrutluğundan vazgeçmeden diyor ki ben senin Tanrına dört bin tane kurban kesmek isterim, şunu yapmak isterim ve boğazladı tazim için. Ama önemli olan burası. Allah'a inanmadıktan sonra ne yaparsan yap Allah onu kabul etmez. Ehli tefsir dediler ki ondan sonra Nemrut bir saray yaptı. Ta ki göğe çıka, o sarayın beş mil kadar büyüklüğü var idi. Hak Teala bir yel verdi, bir rüzgar gönderdi, üç pare eyledi, üç parçaya böldü. Bir paresini denize attı ve iki bölüğü onda yıkılıp kaldı. Ve ol e, korkudan halk yetmiş üç bölük oldu ve her bölüğü türlü lisan söylediler. Ondan sonra Hak Teala Hazretleri e, sinek çerisin üzerine gönderdi. Etlerin yediler ve kanların içtiler. Hatta bir zayıf sinek Nemrut'un burnuna girdi, helak eyledi. Şerisin üzerine gönderdi. Yani bu e, asi olanların herhalde üzerine gönderdi. Bir sineği de Nemrud'a gönderdi. Nemrud'un burnundan girip Nemrud'u helak eyledi. Ve İbrahim Aleyhisselam'ın anası imana geldi. Ama atası babası gelmedi. Ondan sonra İbrahim Aleyhisselam Şam diyarına geldi. Onda dört oğlu doğdu. Biri Medyen ve biri Medayin ve biri İsmail ve biri İshak idi. İbn Abbas der ki İbrahim Aleyhisselam doksan dokuz yaşında iken İsmail doğdu ve yüz on iki yaşında İshak doğdu. Evet.
Nemrud'un sonu da işte böyle oldu. Burnundan bir sinekle ilahım ben ilahım diye böbürlendi. Bir sinek sivrisinek ile Allahu Teala onun cezasını kesti. Öyle ki diyor Nemrud'a acıyan bir kişi, en çok iyilik yapmayan bir kişi ellerini şöyle bağlayıp kafasına bir tane vururdu diyor. Onda bir rahatlık hissediyormuş. Allah'a asi koymasın ki Allah Celle Celaluhu imanımızı muhafaza etsin. O kadar mucizeler gördü İbrahim Aleyhisselam. Odun içine girdi, yanmadı. Allah'ın ne kadar büyük olduğunu da anladı ama yine de iman etmedi. İşte sonu böyle oldu. Evet. Ve minallahi tevfik. Hürmetil Fatiha.